Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet, Play Store'dan kaldırılmış bir oyun oynayacağız. Arabalar Şimşek Hızı yani. Bu aslında sadece Türkiye'de kaldırılmıştı. Ama ben nasıl olduysa bir şekilde yükledim. Hileli yükledim ama. Ben neredeyse oyunu bitirdim sayılır. Yani Marvel Spider-Man Remastered serisinde de bekliyorsunuz. Yani bekliyorsunuz mu bilmiyorum ama yani şöyle yani bize bu yeni versiyon olduğu için yani nasıl diyeyim?
I can do this. There is no one
Ya bak, burada daha önce etkinlik yeri var. Ama burada hiçbir şey olmuyor. Pistlere geçelim. Burada bir sürü pist var. Ben daha önce bitirdiğim. Mesela Todd Marcus'tan başladım. Vallahi şans eseri şeye kadar geldim neredeyse. Carla Veloso'da kaldım. Oraya geçmekteyim şu anda. Baksanıza piste. <laughs> Küçücük. Küçücük pist. Ha bak, Mater burada. Bak, Rusty's çadırı koymuştum. Şimdi dur, şimşeği bulmam lazım. Şimşeği bulmak için şöyle bir taktik var. Buna böyle birkaç kez basınca, ay. La oğlum. Sen değil. Heh. Karla çıktı gene. Oğlum şu küçücük pistte Şimşek McQueen'i bulamayacak mıyım? Dur. Deneme. Deneyelim. Ha, gene şey çıktı. Yine şu Todoroki çıktı. Bazen böyle aşırılarda Şimşek McQueen falan da çıkıyor ama. Yani isterseniz bir yarış yapalım. Todd Marcus'la. Bakın şimdi geçiyoruz.
Am I excited to be here?
Bakın. Yani bu oyunu yurt dışında var bu oyun. Bilenler vardı zaten. Yurt dışında kaldırılmadı diye biliyorum. Sadece burada kaldırıldı. Google Play Store'da bulamazsınız bu oyunu. Ama ben yani daha önceden Play Store'dan oynuyordum. Yani Play Store'da kaldırılmış şimdi. Ben de Google'dan bularak indirdim. <laughs> Nasıl olduğunu anlamadan tekrar yüklemeyi başardım. Ama yani siz böyle nasıl kurulduğunu falan ben bir şimdilik göstereyim. Arkadaşlar geri döndüm. Bir göstereyim ben. Şimdi nasıl olduğunu.
Yiğit, telefonumu verir misin?
Ben en son buraya gitmiştim.
Oğlum.
Tuvalette misin?
Şimdi buraya Şimşek Hızı APK mod yazıyorsunuz. Burada oyun indir Club'a tıklıyorsunuz. Buradan şimdi şu APK ile OBB'yi indiriyorsunuz. Dur lan. Heh. OBB. Sonra da ZArchiver diye bir uygulamaya geliyorsunuz, yüklüyorsunuz. Sonra mesela burada da bir yerde olur size, bilmiyorum. Sonra orada da böyle giriyorsunuz. Bak şimdi mesela bir uygulamada göstereyim ben. Şurada mesela bak. Böyle bas. Arkadaşlar bir uygulamada göstereyim. Mesela bunu da göstereyim ben. Şöyle basıyorsunuz. Görüntüle diyorsunuz. Sonra burada mesela şu com.gamelof bilmem ne bir şey çıkacak. Ona böyle basılı tut. Ona böyle şey böyle değil. Bir kere basıp kopyala diyeceksiniz. Sonra geleceksiniz böyle dataya. Sonra buradan şu yapış, bak şuna, şu mavi olan işarete basacaksınız. Böylece oyun indirilecek. Sonra tekrardan Download'a girip APK dosyasını da indirdiyseniz APK dosyasını indirin. Oyun açılmış olacak. Sonra istediğiniz gibi oynayabilirsiniz ama oyunda şöyle çok gıcık bir olay var. Ama bunu bilgisayarınız falan varsa rahatça yapabilirsiniz. Telefona nasıl bilgisayar bağlanır ben size bir sonraki videomda göstereceğim nasıl bağlanılacağını.
I am the most
Bakın bak, daha demin girdiğimde şeydi. Sabah da şimdi gece oldu. Böyle de bir olay var oyunda. Çünkü güncellemeler geldi bu oyuna. Kaldırıldıktan sonra yurt dışında.
I got this.
Şimdi mesela şu gıcık olay da şu. Bak. Birkaç yarış yaptıktan sonra, yani Chick Murphy'ye geçtikten sonra Chick'le Şimşek'in konuştuğu bir yer var. Orayı geçtikten sonra mesela bak. Diğer seçenekler diyorsunuz. Bak burada adın ne diyor. Burada şöyle girmeye çalışıyorsunuz ama olmuyor. Diyelim ki sizde. Tabi ne bileyim ben de böyle bir salaklık oldu. Ama yani bilgisayarınız falan varsa ya da telefona bilgisayar nasıl bağlanır bilmiyorsanız bir sonraki videomda göstereceğim. Bunu daha önce de söyledim.
Bağladığınız zaman yani işte bilgisayarın klavyesinden adınızı yazabilirsiniz. Böylece rahatça oynayabilirsiniz sonra şeyi kapatıp, yansıtmayı kapatıp yani istediğiniz gibi. Bakın mesela ben böyle hileyle açtım bütün her yeri. Ha, ben en son şeyde kalmıştım, doğru hatırladım. Burada kalmıştım ama bakar mısın? Aşırı diyor. Yükseltmem gerekiyor çünkü aşırıları yenemiyoruz. Yenmesi imkansız çünkü aşırı diyor. Bakın böyle burada kostümler falan da var. Bakın Şimşek McQueen'e geliyoruz.
Ready, 'cause lightning is about to strike.
Bakın bu var, neon kostümü, ışıklı mışıklı böyle. Bakar mısınız şu kostüme? Asaletine. Bir de bu var. Bakın. Normal, değişik. Doğu esintisi diye. Bu da buz kostümü. Bu hız şeytanı. Bu da kış. Gene bu da. Bak şunun olduğu gibi. Bu da kış ama farklı. Bak bu da şey Dinoco boyası. Oyunu bitirmek için uğraştığınız zaman bakın şurada da bonuslar veriyor. Boyalardan gelen özellikler. Şurada şampiyon boyası diyor ama Dinoco boyası bu. Ama şöyle bir şey var. Şurada kanadı biraz değişik ya bak. Burada da eski görünüm var. Rüzgarlı şöyle şey olacaktı. Bunun gibi olacakken böyle. Şurada yüksek hız bonusu diyor. Bu da normal şeyi. Hali, eski hali Şimşek McQueen'in. Ha bak, en güzeli bence bu olabilir diye düşünüyorum. Cars 1 şeyinin. İrin. Nasıl diyeyim? Arabalar 1'in filmindeki. Siz Google'a Arabalar 1 yazınca çıkıyor. Ben bunu seçeceğim. Francesco'da da aynı. Bütün arabalar için böyle kostümler var. Ama sadece yarış arabalarında böyle kostümler var bir sürü. Francesco'nunki birazcık daha farklı. Bakın mesela yeşil düşmanlık, İtalyan mucizesi falan, bunun gibi kostümler var. Ben neon seçeceğim. Bunun da şeyi var. Bak bunun da aynı şeyleri var. Raul, Carol. Sadece bu iki kostümü farklı. Yoksa diğerleri hep aynı. Bunun falan.
Adios.
Bak şey var, Miguel falan var. <laughs> Miguel deyince aklıma Across the Spider-Verse filmindeki <laughs> Miguel O'Hara aklıma geliyor sürekli.
Right on.
Bak Chick var burada.
But then you do that, right?
Ama yani bu oyunda şöyle bir şey de var. Bak mesela oyunu ilk yüklediğiniz zaman size Şimşek McQueen'i veriyor. Deneme amaçlı. Deneme amaçlı size veriyor Şimşek McQueen'i. Sonra siz buradan mesela tamamladınız diyelim. Mesela bak. Todd Marcus bitirince serbest istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Tabi. Bak. Burada mesela Chick Murphy var. Ama belli bir süre sonra bakın. Şöyle olacak. Ben bayağı geliştirdiğim için böyle bir sürü arabalar var. Yarış diyorsunuz. Şurada görevler falan da var.
I got this. Shoot, this is almost tip of tractors.
Ben hiç girmediğim için bakın şimdi mesela şey geçelim. En son şu Todoroki'ye güçlendirme falan yapacaktım. <laughs>
Want to know the forecast? 100% chance of
Chick Murphy'cim sen değilsin.
Fine, whatever. Moving on.
Ay sen de değilsin. Sen değil.
What is Excellent.
Heh sen. Bir de bunun bir boyası daha vardı. Var. Sadece bunda bir de Yokozo diye bir araba var. DJ'ye benziyor. Bakın bu var. Makina modu. Bu neymiş? Japon bayrağı. Bu. Dönüşlerde daha iyi, uzun sürüyor falan. İşte mesela bakın bu var. Bence en iyisi bu. Bazı arabaların kostümlerinde yüksek hız bonusu falan var. Bu makine modunda varsa diyordum ben. Ama yokmuş.
Mission accomplished. By me.
<laughs>
I will dominate.
Baba bak. <laughs>
Excellent.
Tamam, iyice geliştirdik. Bakın mesela birini böyle güçlendirme yapıp böyle cevherlerle hızlandırabiliyorsunuz. Göstermiştim. Ama bakın bak buna gelip de güçlendirmek istiyorsunuz. Ama güçlendiremiyorsunuz. Size böyle bir ekran çıkıyor.
Şuna basıyorsunuz. Öyle de yapabiliyorsunuz. Bakın bu hızlandırılmış hali. İyice geliştirdik. Biraz daha hızlandı şimdi. Raul'e geçtim diyebilirim neredeyse. Arkadaşlar geri döndüm.
Pati pati.
Yani burada kuzenim de var, yanıma geldi. Aslında. Ama o video izliyor şu an. Ha neyse, yarış başlıyormuş. Hadi hoşça kal Wingo. Baba baba bak. Of, çok güzelsin be. Of. Ay ıskaladım lan. Biraz fazla erken bastım galiba bak. Küçük dairelerin yanına gelip pedala bastığınız zaman arabanız hızlanıyor. Ha bak, dikkatli izlemeniz lazım burayı. Bakın. Benim yaptığım gibi yapmanız lazım. Şunu yapmanız gerekiyor. Ama daha oyun ilk çıktığı ilk sürümünde Şimşek'le ilk oynadığınız zaman hani gelmiyordu. Orada çünkü yollar kaygan olduğu için yani şey, bak bastığınız zaman pedala geri basmanız gerekiyor. Yoksa çarpabilirsiniz ve hızınız yavaşlıyor. Hatta arabanın motoru bile yamulabiliyor. Ben bir aralar çarpmıştım. Onda da şeydeydim herhalde. Hatırladım. Adım. Ne onun ismi? Heh. Boost yani güç diye bir arabadaydım. Arabanın haritasındaydım. Onda da şey yaptım. Onunla falan. Ben yarışırken çok fena sert vurdum duvara. Arabanın motoru yamuldu. Hadi hoşça kal. Ver. Uy, 9 combo. Woohoo. Ne güzel gidiyorum da.
Nerede?
Whee! Bu kadar. Ne sandınız lan beni siz? E ne sanıyordunuz beni? Vallahi iyi bir. Ha bak. Güç dediğim arabada bu. Neon boyası var. Buraya ne koysak? Taş at mı koysak ya? Yok, taş at olmaz. Donuk at. <laughs> Buzlu at yani. Şunu mu koyayım? Bunu koydum. Ha, Francesco. <laughs> Francesco ile şurada yarışımız var. En sonunda şu Raul Carol'le yarışımız var. Oğlum. Valla bak patinaj çekiyor, bak bak bak. Baba bak patinaj çekti. <laughs> Hadi bakalım. Hadi hoşça kal. Biraz hızlıymış bu. <laughs> Ama ben daha hızlıyım. Hadi dur, turboyu açayım da. Bana hiç yetişemesin. Oha. Bayağı arkamdaymış şu an. Uhu. Hadi hoşça kal. Ya o kadar hızlı gidiyorum ki. Şu an nereden gittiğimi bile göremedim orada. Bulanıklaştı. Of, bayağı XP kastım ha. Tam konuşmalara bakalım. <laughs> Böyle saçma sapan arabalar falan. Hani garip bir çete var ya. İtalya serseri olanlar. Dur, tribün koyalım buraya. Dişli balon mu koysam? Yok, dişli balon koymayayım. Rastis çadır olmaz. Ne olsun, ne olsun, ne olsun, ne olsun. Bence bu olsun. Zafer kemeri. O ne ya? Üst geçit. <laughs> Üst geçit koydum. Tokyo Kulesi. Tokyo'da Japonya'ya yakın bir yerde. Ve tek bir sorun var.
Ne oldu ya? Heh. Düzeldi. Orayı nasıl geçeceğiz? Şarjım azaldı. Dur. Ben bir şarjı takayım arkadaşlar telefonumu. Şimdi dur. Şöyle bir hızlandırma, güçlendirme falan yapayım. Arabaya. Vallahi bayağı biraz daha güçlendirmem gerekiyor. Yoksa vallahi şeyi hiç geçemeyiz. Bir de bir şey değil mi? Bu ışıkları siz geceyken göreceksiniz. Çok fena, çok güzel parlıyor. Şu 92'de bırakayım. Oraya kadar vallahi iyi yarışla çıkartmış olurum. Şimdi baba bak. Francesco'ya geçince bakalım ne yapacağız. Hadi bakalım. Sese bak sese. <laughs> Sustur şu egzozunu. Heh. Fırla. Bakalım oradan nasıl geçeceğiz. Çok merak ediyorum gerçekten. Şey koydum ya. Ne onun ismi? Adını unuttum ya. La. Ha. Yeterince depolama alanın yok diye mesaj geldi bana. Şu yarışı tamamlayayım. Ha, burada içinden geçtim lan. <laughs> Oh. Tam yavaşlamıştım orada. Vallahi çok güzel gittim be. Uş. Çok güzelsin be. Şu yarışa kadar gitsem fena olmaz. Ama Francesco. Yarışa başlayalım. Şunu koyalım. Bir tane bir şey istedi. Şunu koyalım. Sonra şeye geçeceğiz. Raul Carol'le olan bir yarışım var. Onunla yarışacağız. Bunların ikisi de çok güçlü arabalar. Bas bakalım. Hadi görüşürüz Francesco. Çok güçlü gidiyorum. Ay, ıskaladım orayı.
Woohoo! Uy. Baba bak bak bak. Döngü yaptım. <laughs> Vallahi döngü oldu lan. Dur bir trolle bakayım. Oo. Uy, içimin yağları indi. <laughs> Ne diyorum ben ya? Oğlum. Oğlum. Tamam. Aman yürü git.
Just the bee's knees. Congratulations, champ.
Tamamdır.
Telefonum nerede oğlum?
Ne? Şimdi şu tepeliği koyacağım. Zigzaklı yolu koyuyorum. Şimdi bayağı bir geliştik. Bir yakıtım kalmış. Bu yarışı da yaptıktan sonra bitecektir. Zaten son yarış. Bu şey şu Todoroki ile olan. İsmi Todoroki bu aracın. Karıştırmayın. Şu öndeki olan araba şey mavi olan ismi Raul Carol. Ama niyeyse la nereye gidiyorsun lan, buraya gel. Kaçma benden. Hadi görüşürüz. <laughs> Ama yani çok da ümitli değilim ben. Çünkü böyle zorlu olan arabalar çok acayipler. Geliyorlar son anda geçiyorlar adamı. Uy. Umarım gelip de son anda geçmez beni. İşte bu. <laughs> Son anda. Yeah, radyatör kupasını aldım. Yeah, kazandım ula. Benim bir dakika. Bir dakika haklısın. Zafer için kendi pistini yaptı. Ve burada artık idman turları yapabiliriz. Şunu seçince de bedavadan yarış yapabiliyorsunuz. Ama bak Şimşek McQueen geldi. Arkadaşlar videomuz bu kadar da hoşçakalın. Bye bye. Sonra tekrardan şeye de yapacağım. Bu oyun bilgisayarı nasıl şey bağlanır diye. Neyse hoşçakalın. Bye bye.